Selamlar sevgiler değerli dostlar. Bugün sizlerle 25 ve 31 Ekim 2025 kataloğunu inceleyeceğiz. Katalogda gıda ürünleri, temizlik ve kişisel bakım ürünleri, oyuncak ürünleri yer alıyor. Hadi hep birlikte bu ürünlere bakalım neler varmış. İlk üründe Ovadam'dan baldo pirinci 2,5 kilogramlık 169 lira. Tarabya'dan tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gramlık 139 lira 50 kuruş. Bir şahtan yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kilogramlık 65 lira. Lipton'dan Yellow Label siyah çay 1 kilogramlık 219 lira. Yörmenç'ten yeşil mercimek 1 kilogramlık 59 lira 50 kuruş. Öncü markalı domates salçası 830 gramlık 59 lira 50 kuruş. Etimek markalı çiftçiliği olgunlaştırılmış inek peyniri 800 gramlık 189 lira. Peynes markalı süzme tam yağlı taze beyaz peynir 500 gramlık 75 lira. Birşah markalı süt 200 mililitrelik 8 lira 50 kuruş. Keskinoğlu'ndan piliç döner 200 gramlık 67 lira 50 kuruş. Erpiliç'ten parmak köfte 260 gramlık 49 lira 50 kuruş. Kalve'den ketçap ve mayonez 650 gramlık 74 lira 50 kuruş. Nescafe'den ekspres soğuk kahve 250 mililitrelik 23 lira 50 kuruş. Akmine'den maden suyu 6 adetlik 200 mililitrelik 55 lira 50 kuruş. Kızılay'dan karpuz ve çilekli maden suyu 55 lira 50 kuruş. Ülker markalı campare fındık kremalı bisküvi 30 lira. Ülker'den 9 kat tat gofret 114 gramlık 24 lira. Ülker'den Halley mini granüllü marshmallow bisküvi 55 lira. Ülker markalı ikram çikolata kremalı bisküvi 44 lira. Ülker'den çizi peynirli kraker 35 lira. Ülker'den Probis kremalı bisküvi 80 gramlık 5 lira 50 kuruş. Ülker'den biskrem kakaolu kremalı dolgulu bisküvi 100 gramlık 17 lira 50 kuruş. Ülker'den Dido Kare çikolatalı gofret 35 gramlık 31 lira. Ülker'den Napoliten sütlü çikolata 33 gramlık 29 lira 50 kuruş. Ülker'den Olala frambuazlı sufle kek 70 gramlık 25 lira 50 kuruş. Ülker'den Kekstra mini çilekli kek 150 gramlık 37 lira 50 kuruş. Ülker'den bebe bisküvisi 400 gramlık 55 lira. Tat Power markalı Karl Ultimate saç spreyi 250 mililitrelik 169 lira 90 kuruş. Domestos markalı ultra çamaşır suyu 750 mililitrelik 55 lira 50 kuruş. Porçöz markalı pas ve kireç çözücü 1 litrelik 55 lira. Duru markalı sıvı sabun 500 mililitrelik 49 lira. Yumoş'tan sprey 450 mililitrelik 119 lira.
Arkosoft'tan taş krem 150 mililitrelik 59 lira 50 kuruş. Orkid'den ultra yumuşak hijyenik pet çeşitleri 69 lira 50 kuruş. Silk ve Blue'dan kadın model slip üçlü set halinde 79 lira 50 kuruş. Bingo'dan yüzey temizlik havlusu 96'lı set halinde 59 lira 50 kuruş. Yumoş'tan uzman konsantre yumuşatıcı 1200 mililitrelik 109 lira. Ahir'den yarım yağlı taze beyaz peynir 900 gramlık 199 lira. Ünal'dan eski kaşar peyniri 250 gramlık 129 lira. Altın Kılıç'tan eski kaşar peyniri 250 gramlık 109 lira 50 kuruş. Tarabya'dan tulum peyniri 250 gramlık 99 lira 50 kuruş. Mik'ten sürülebilir taze peynir 200 gramlık 42 lira 50 kuruş. Zeo markalı siyah zeytin 250 gramlık 42 lira 50 kuruş. Fora markalı siyah zeytin ezmesi 175 gramlık 29 lira. Lezita'dan piliç kokteyl sosisi 500 gramlık 65 lira. Baş Tacı markalı dana dilimli sucuk 250 gramlık 125 lira. Bolmix markalı çilek ve vişne reçeli 380 gramlık 52 lira 50 kuruş. Etili Lafif'ten ince öğütülmüş yulaf ezmesi 665 gramlık 69 lira 50 kuruş. Cino markalı tüp kakaolu fındık kreması 25 gramlık 8 lira. Evet değerli dostlar, bu tarz katalogların devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın.